Şaziment, ben biraz korkmaya başladım.
Heh.
İnşallah burada başımıza bir şey gelmez.
Ne korkuyorsun be? Allah Allah, senin yanında koskoca Şazi var kızım. Hele birisi baksın sana var ya hele. Ümüğünü sıkarım onun, ümüğünü.
Üç beş kişi gelirlerse nerelerini sıkacağız Şaziment?
Ya isterlerse otuz beş kişi gelsinler kızım. Bu işin raconu korkusuz görünmekte. Şöyle bir gerincen, şöyle bir burnunu çekeceksin. Ağır ağır takıldın mı? Gör bak yanına yanaşabiliyorlar mı ha?
Ay, hadi hayırlısı bir Şevket Reis'i bulsaydık şurada.
Ha buluruz buluruz.
Nerede bu adres?
Aa, nasıl Godfather takılıyorum izle. Oh! Birader baksana.
Buyur.
Buralarda bir motorcu Teoman varmış, bildin mi?
Yo, bilemedim.
Ne demek bilemedim lan. Motorcu diyoruz. Böyle uzun saçlı, uzun boylu, bıyıklı, karizmatik bir tip işte.
Hayırdır, ne işin var senin motorcuyla? Bak, yardıma ihtiyacın varsa biz de motordan anlarız ha.
Ne diyorsun lan sen? Senin motor diyen o ağzını var ya, yamulturum yamultur.
Sahi mi?
Şaziment'im, hadi gidelim biz.
Bir dakika be. Allah Allah, bu iş ciddiye bindi. Bana bak. Sana çok pis ayar oldum ha. Vallahi akıllı ol. Aklını alırım aklını.
Baksana, alsana aklımı başımdan ha.
Ben var ya seni istesem iki dakikada yere sererim.
Of, sersene ha.
Dua et. Ben e, çözüm odaklı bir insanım. Böyle önce soruyorum sonra dalıyorum. Şimdi sana soruyorum. Buralarda motorcu Teoman diye biri varmış, bildin mi?
Yok, bilmedim. Bak şimdi canım, bebeğim, güzelim. Sen o motorcu Teoman'ı falan bırak da biraz benimle ilgilenseniz ha.
Höst! Şaziment, hadi gidiyoruz tatlım, hadi gel canım.
Ya dur ya dur dur, daha eğlence yeni başlıyor. O el senin mi?
Aha.
Çekecek mi?
Çekmeyeceğim.
Eyvallah vay. Tamam. Vallahi boyuna posuna bakmam, seni ezer geçerim ha.
Essene beni.
Om.
Ne yaptın bana ya?
Aa. Fadik gördün mü tipi? Konuş bakayım.
Evet, evet.
Kekeliyor bu ya. Ee, e bebeğim ben sana dedim. Önce soruyorum sonra dalıyorum dedim. Dinlemedin.
Neyse neyse şey yapma ha. Kekelemek de sana yakıştı valla. Zaten böyle max üç saatte falan bu dilin senin çözülür akışkan bir hale gelir. Saygılar, sevgiler, selametler. Hadi keep bye.
Ebe.
Şazicim ne yaptın adamı?
E kızım görmedin mi o kaşındı babysi ya. Bana bak bu tarz böyle maço tiplerin var ya gücü yeten yetenedir. Ama Şazi'nin gücü herkese yeter icabında. Hadi gidelim.
Hadi. Gel buraya.
Şaziment, şu adamı görüyor musun? Bak bak. Ay tipe bak. Şey, bana seslendi hem de adımla seslendi. Adımı biliyor bana Fatih dedi. Nereden biliyor bu adam benim adımı?
Lan sen kime seslendin?
Benim lan ben Şevket. Yok. Teoman. Teoman ulan Teoman.
Aa, Teoman Baba ya.
Reis, Teoman Bey, babacığım.
Bu adam kim?
Ha bu mu? Ya ne bileyim ya delinin teki herhalde. E, ben buna bir soru sordum böyle kilitlendi kaldı mal değneği.
Tamam o dursun orada. Hadi siz gel. Gel.
<laughs> Hadi geliyoruz.
Reis babam.
Gel.
Sen bizi niye çağırdın? Senin bir şeye ihtiyacın var mı? Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı reis babam?
Hiçbir şey istediğim yok benim sizden. Ha ben sizi buraya bir aile meselesini konuşmak için çağırdım. Ailemizi ilgilendiren bir konuyu yani.
Allah Allah. Ben bu muhabbeti bir yerden hatırlıyorum ha.
Reis babacığım biz seni dinliyoruz. Buyur.
Ya. Şimdi bakın. Ha bu Ayfer çok iyi bir kadındır kendisi. Değil mi? Ama mağdur oldu. Ha bu sizin babanız yüzünden mağdur oldu kadın.
Maalesef.
Ha şimdi bu Ayfer'le Haydar birbirlerini sevmişler. Ha bu Haydar iyi adamdır. Bak niyeti de ciddi, evlenecekler de. Şimdi bu Haydar'ın yüreği sağlamdır, bileği kuvvetlidir. Hani bir kötü bir tarafı olsa bak onu da söyleyeceğim size ha ona göre. Ama yok. Bu adama biri bir yamuk yapsın. Haydar onun ciğerini söker be, ciğerini söker.
Nasıl ya?
He. Ya bu alemde Haydar'a herkes saygı duyar da, saygı duyar yani. Kimse ona saygısızlık yapamaz. Hele bir yapsın, bak o zaman bu Haydar acımasızdır.
Adamı deler geçer böyle. Ha, o yüzden kendisine darbeli Haydar demişlerdir. Adam böyle yatır yere tık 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 deler yani.
Ha.
<clears throat> Şimdi reis babacığım sen çok güzel anlattın. Ee, zaten sen ne söylüyorsan odur. Ama yani senin bu söylediklerine göre bu Darbeli Haydar Bey çok tehlikeli biri değil mi?
Ha. Demek böyle yani kim ona ters o yapsa delip geçecek ha?
Kesin hiç acımaz.
Ama şimdi reis babacığım ben annemi nasıl böyle tehlikeli bir adama vereyim? Ha? Nasıl vereyim, nasıl evlendireyim? Hayatta olmaz. Katiyen olmaz. Katiyen olmaz.
Yok, yok vallahi ben, ben de istemiyorum böyle bir tipleme hayatımda. Olmaz abi.
Lan siz ne diyorsunuz lan?
Reis babam ben korktum.
Ulan ne korkuyorsun sen ha? Korkacak ne var bunda? Ulan lokum gibi adam be. Güzel güzel anlattık size işte. Daha ne istiyorsunuz?
Ha, hakikaten çok güzel anlattın be.
Ya ne?
Yani o delmeler olmasa...
Yok, benim de hoşuma gitmedi ha.
Ya adamın adı darbeli Haydar ya. Sen ne diyorsun?
Yani adam bildiğin Kaiser Söze çıktı aşkım. Şimdi ben annemi bu adama nasıl vereyim?
Ya şimdi hayatım bazen bu adamları düşman yapmak yerine dost yapmak daha iyidir yani.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
E niye canım şimdi bak düşünsene bak başımıza bir şey gelse burada bizim şimdi. Hop arasak Haydar'ı hop diye çözer.
Çözer çözer. Ama biz sorunlarımızı daha insancıl şekillerden çözmekten yanayız sevgilim. Sen de bakıyorum bu arada bayağı bir mafyacı çıktın.
Ben de oportunistim sonuçta.
Oh my God!
Ne oldu?
Mete haklı Fadik. Ya biz nasıl bu kadar saftirik çıktık ya? Bir de işin komiği akıllı geçiniyoruz. Kızım, yaptığım deep insight araştırmalar sonucu öğrendim ki biz bu dükkanı anamın mafyaya dil dökmesiyle almamışız. Biz bu dükkanı darbeli sayesinde almışız. Bir başka deyişle bu dükkanın maliki mister Haydar.
Vay anasını ya.
Şaziment sen ne diyorsun?
Ya ben demiyorum ya. Gerçekler diyor ve çok pis acıtıyor. Ha bir de bu bıyıklı göbekli tiplemeye borçlandık iyi mi?
Hadi şimdi de dost olmayın da görelim bakalım.
Ya saçmalamayın. Of anne ya, of ya, of.
Ulan Haydar benim burada çok canım sıkıldı da.
Yapacak bir şey yok reis. Buradan çıkmaman lazım.
Ya kibrit kutusu gibi yerde. E, dur dur insanın içi sıkılıyor. Ha şu motoru atlayıp iki tur atsam ne olacak?
Olmaz reis. Olmaz. Sonuçta bu sanayideki bütün herkes organize. Sen buradan çıktığın anda seni koruyamayız. Hem sen demedin mi? Biraz sabret diye, sabırlı ol diyen sen değil miydin bana?
Şimdi sen de biraz sabırlı ol. Ortalık biraz durulsun. Elbet daha sonra çıkar dolaşırsın.
Uy, ha benim kızlarım gelmiş. Gelin de gelin buraya.
Reis babacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyim canım. Sen nasıl bakayım?
Reis baba!
Hı?
Reis, bana müsaade. Sizin konuşacaklarınız vardır.
Dur Haydar, nereye gidiyorsun öyle? Otur da.
Haydar Bey, durun gitmeyin. Biz aslında bugün buraya sizin nerede olduğunuzu öğrenmek için gelmiştik reis babama. Yani sizi burada bulduğumuza sevindik. Lütfen gitmeyin.
Benim mi? Niye ki?
Senle bir konuşalım bakalım delikanlı.
Hı?
Aa, ne diyorum ben ya? Aa, pardon e, Haydar Bey amcam, pardon, saygılar. E, hatlar karıştıydı da. Ya kızım he, ben bu bıçkın delikanlı kimliğimden çıkamadım sanırsam.
Çık Şaziment, lütfen çık.
Şimdi bakın siz böyle, ben de kalkayım, oturun buraya, rahat rahat konuşmanıza devam edin. Tamam mı? Haydi bakayım.
Yok yok reisim, sit down, sit down. Hep beraber konuşuyoruz.
Öyle mi? O şey o zaman. Haydi bakayım.
Konuşalım tabii. Buyurun.
Şimdi Haydar Bey, biz dün de buradaydık. Ee, reis babamı ziyarete gelmiştik. Kendisi sizden epey bir bahsetti. Yani sizin hakkınızda epeyce bir bilgilendik.
Evet, haydi bakayım. Siz böyle rahat rahat, güzel güzel konuşun. Ben bir tuvalete gidip geleceğim. Hadi devam.
Hadi.
Haydar Bey, kardeşimle biz sizin bizim için yaptığınız iyiliğin farkındayız.
İyilik mi? Ben kimseye bir şey yapmadım.
Dükkanı siz aldınız biliyoruz.
Ben onu...
Teşekkür ederiz.
Evet evet teşekkürler. Gerçekten thanks a lot. Ama lütfen inkar etmeyiniz. Lütfen, lütfen.
Ben o dükkanı çok istediğinizi duyunca...
Haydar Bey, evet biz o dükkanı çok istedik. Ama bu sizin oraya hemen gidip almanız gerektiği anlamına gelmiyor.
Benim de bir kızım var. Onun her istediğini yaptım. Evlatların istekleri benim için emirdir.
Vay, adam harbi baba ha.
Ayrıca Ayfer de öyle söyleyince...
Haydar Bey, biliyoruz. Her şeyi biliyoruz.
Haydar Bey bakın biz sizin aslında ne kadar iyi biri olduğunuzun farkına vardık. Yani sizin aşkınıza da saygımız var. Hatta annemle sizin aşkınızın gerçek olduğuna da inandık. Ama ufak bir sorunumuz var.
Nedir?
Yani nasıl desem, sizin geçmişiniz, hatta geleceğiniz.
Ne olmuş benim geçmişime, geleceğime?
<clears throat> Efendim ben arzu ederseniz şöyle izah edeyim. Hani böyle sizin küçücük kara bir geçmişiniz var ya. İşte biz onun bizim geleceğimize şey yapmasından korkuyoruz. Korkmuyoruz da endişeleniyoruz. Ee, Darbeli'nin böyle üç yüz bilemedin beş yüz düşmancığı var. Gelir o benim hani kardeşimin, anamın topuğuna sıkar. Gerek yok efendim. Aa, hakikaten gerek yok.
Yani demeye çalıştığımız şu Haydar Bey, sizin belalarınızdan eğer annemin ve bizim peşimize düşecek olanlar olursa, bizi tehlikeye atacak olursanız o gün ne yapacaksınız? Heh? Bizi o gün nasıl koruyacaksınız? Bizi o gün koruyabilecek misiniz?
Elbette korurum. Benim hepinizi korumaya gücüm yeter evelallah. Eğer biri sizin kılınıza zarar verecek olursa, eğer sizin kılınıza zarar verecek olursa, işte o vakit bunu yapan benden darbelerden darbe versin.
Ama Haydar Bey işte bizim de küçük problemimiz böyle bir şey. Yani biz annemin sizin kadar tehlikeli biriyle olmasını istemiyoruz.
Ya ne diyorum Fatih? Adam zaten sinirli.
Bakın Haydar Bey, bizim size diyeceğimiz odur ki, eğer annemle evlenmek istiyorsanız şartımızı kabul edeceksiniz.
Şart mı?
Ya Darbeli'den ya da Ayfer'den vazgeçeceksiniz. Ve bir seçim yapmak zorundasınız.
İsterseniz hani canınız çekerse diyelim ve afiyetle yiyelim değil mi?
İşte bu da son sürprizim.
Hmm. Ellerine sağlık Fadik'cim.
Afiyet olsun. Hepsi taze, yeni yaptım. Orhan bak o çikolatalı aç onun kokusu gelsin. Çikolatalı çok güzel kokuyor. Hadi bakalım siz misafir değilsiniz, hep sen yiyin tamam mı?
Ne oldu lan hayırsız kardeş? Ya ne demişler? İlahi adalet ihale getirdi. Herkesi geçtik, ihaleyi biz kazandık.
Evet. Herkesi geçerek ihaleyi siz kazandınız. Ona tamam. Peki kalite kontrol aşamasında ne yapacaksınız? Helva beğenilmezse ihale iptal.
Bu duygunun adı kıskançlık.
Abi bir hatırlasana ya. Babaannem ne anlatıyordu bize?
Ne anlatıyordu bize?
Bak Osmanlı zamanında Yeniçeri Ocağı'na helva yapılmış. Ama Yeniçeriler helvayı beğenmediği için isyan çıkmış. Padişah da helvacı başının kellesini vurdurmuş. Yani helva beğenilmezse ihale iptal.
Garip ama senin haklı. Bütün gıda mamullerinde kalite önemlidir. Ama tatlı mamullerde daha da önemlidir. Örneğin, for example biz. Aa, kalite pastacıklar yapıyoruz. Peki nereden belli? Çünkü daha bugün üç yüz adet aşk yeniden pastacığı siparişi aldık. Oradan belli.
Şaziment, benim bu siparişlerden niye haberim yok?
Ha. Ha, demedim mi? Diyeydim iyiydi ya. Demek ki yoğunsam, fırsatım olmadıysa.
Fırsatı olmamışmış. üç yüz adet sipariş verdim diyor. Ya ben nasıl yetiştireceğim bu siparişlerin hepsini Şaziment?
Yaparsın, yaparsın.
Şazi sen bu siparişleri internetten mi alıyorsun?
Evet bebeğim. w w w nokta getir şazi götür şazi nokta com. Tıklıyorsun, seçiyorsun, beğeniyorsun. Ben getiriyorum ya da götürüyorum.
Ne güzelmiş. E bizim helvaları da satsana sitende.
Yak ya. Bir kere ben hayatta da tadına bakmadığım bir mamulü satmam. Hele ki böyle, böyle sizinkisi gibi neydi belirsiz helvacıkları hiçbir şekilde sisteme koymam. Ya oğlum benim sonuçta sorumlu olduğum bir müşteri portföyü var. Benim sorumlu olduğum bir kalite standardı var. Olmaz o iş.
Haklısın Şazimentciğim, çok haklısın. O yüzden ben de sana tattıracağım. Orhan, git bakayım şu karşıdaki süpermarketten bizim helvalardan kap gel.
Hı?
Ay vallahi hadi.
Ya yok, ben ben çok yorgunum enişte ya. Mesai saati bitti ayrıca.
Asistanın mesaisi mi olurmuş lan?
Ablacığım gidip alsan ne olur? Hadi kırma bizi lütfen. Git al şuradan hadi.
Bizim markanın adı neydi ya?
Tahinoğlu.
Selimoğlu. Ha.
O bizim hayalimiz.
Tarih.
Bon appetit. Hmm. Ay. <coughs> Bu ne be? Al şunu buradan. Siz buna helva mı diyorsunuz?
Ben size dedim.
Bizimle öyle ihalelerde kapışacağınıza düzgün bir helva yapın.
Selin haklı. Şu helva işini acilen çözmem lazım. Öncesinde Ar-Ge için eleman bulmam lazım. Buldum.
Ne buldun?
Zeynep bize niye öyle bakıyorsun?
Ar-Ge çalışanlarımı buldum. Ar-Ge çalışanım olmak ister misiniz?
Biz mi?
Evet siz.
Zeynep'ciğim yani çok isteriz aslında da biz helvadan anlar mıyız ki?
Yani biz pasta işindeyiz sonuçta.
E oğlum eskiden de bilgisayar işindeydin.
Evet.
Yani hem biz bir araya geldik mi yapamayacağımız şey var mı? Yok. Ya düşünsenize neler başardık bugüne kadar. Helva mı yapamayacağız?
Ben aslında heyecanlandım biliyor musun? Yani eski günlerdeki gibi olabiliriz.
Evet.
Tamam ben varım.
Mete?
Ee, tamam o zaman ee, <laughs> ben de varım.
Süper.
Ay whatever ya. Neyse sıkıcısınız siz gençler. Ben gidiyorum. Çok daha işim var, çok. Hadi keep bye.
Hadi hoşça kal. Başlıyoruz.
Tamam.
Önce bir şunu inceleyin. Yani ne olmuş ne olmamış, nesi eksik nesi fazla. Fadik sen bu konuda uzmansın.
Ya ben bir koklayayım bir kere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.